Merhaba arkadaşlar. Bugün bir yeni bir şey keşfettik yatağımda. Yani yatağımda değil de buğa makinemde. Şimdi yazıyı e, tutuyoruz, nokta görünüyor. Ama şimdi ışığı kapatıp e, bu bu buğa makinesini açıp böyle tutacağım, ışın kırıcı olacak. Şimdi babam kapatıyor. Yeah. Bakın arkadaşlar, şimdi ışın kırıcımız hazır. Oo. Yeah. Işın kırıcının keskinliği. Oo. Ay, dumanlar geliyor. Bakın şimdi kırıcımız hazır. Ee, si, sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.